Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü hazırladığımız videomuz ev içinde kayınvalidenizle veya kaynananızla olan aranızdaki sorunun ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı zamanda kayınvalidenizin ya da kaynananızın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazalım buraya. Hazırladığımız kağıdı evin içinde herhangi bir yerde, yüksek bir yerde olması daha iyi olur. Saklayalım. 25-30 gün içinde ev içindeki huzursuzluklarınız tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı profesyonel şekilde bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım çalışma böyle vücudunuzda yaralar ya da benzeri lekeler varsa bunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı bir bardak suya koyun. O bardaktaki suyla elinizi yüzünüzü sürekli yıkayın. Boş bulduğunuz her zaman da. 20-25 gün içinde bu olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayarda ekran çıktısı olarak alıyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.